Eskiden malım vardı, ineğim, camışım, sağırdım. Onlardan on çocuk büyüttüm, on dört çocuk yatırmışım. Onu büyüyüp, kalmışı dördü de ölüp. Onları sağırdım, onlarla geçimimi saxlayırdım, nehrə çalxıyırdım. Buradan alçadan nehrə asmıştım, çamur nehrə. Onları sağırdım, çalxıyırdım, çocuklarımı okudurdum. Ve ben olursa vasiyet eləyirəm, deyirəm öləndə çoxdur belə əlişim, əskidən yapmışım. Deyirəm öləndə verin coşquna. Bir də iyi olsam gəl bir bəlkə camışın zibilindən muxirət yapacağım. O zaman tənəkə, laylon yox idi ki. Onu yapırdım, ondan kül alıp apar batırdıq. Ondan cücə basırırdıq. Onda soba külü alırdık. Onlardan yapacağım, vereceğim koyulu. Her iyi olarsamsa saadım saadıma tuzunu başka.
Hadi Arif. Ona da Arif'e de. Dönün. Dön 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 dön. Yat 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 yat. Hı. Çek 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 çek. Hı. Çek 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 çek. Hı.
Yaşa Azərbaycan.
Hı. Azerbaycan. He. Oldu, sağ ol. Hı. Hı.